Herkese günaydın. Günaydın Arda. Günaydın babacığım. Günaydın çantalar.
Günaydın.
Bir tek enerjik Hilal.
Bu ne?
Karnı ağrıyormuş.
Nasıl karnın ağrıyor ya?
Çıktık, çok uykum var. Sağa geçebilir miyim? Dayı da kendini çekiyorum zannediyor herhalde ya. Allah'ım, bu insanlar sabahın 7'sinde bu enerjiyi nereden buluyorlar ya? Komşuya denk geldim, bağıra bağıra konuşuyor. Abi ne yapıyorsun diyor Allah'ım sabah sabah. Kahvaltıya geldik.
Sabah sabah yine.
Sabah sabah mı? 24 saat böylesin.
<laughs>
Bunu ben çekiyorum.
Ne kadar tuttu kahvaltı?
600 milyon tutar mı burası ya?
600 milyon mu? Şu ne ya?
Ben sizi en kral yere götürüyorum, 1 milyar ödüyoruz.
Kahvaltıda ne var ya?
1000 lira ödüyoruz ya.
Aa. Neyse, ders olsun bize hayatım bu.
İstiyorsan
Uyandım minnoşum.
sana yumurta soydum.
Burada ne arıyorsun sahi? Dahi sokakta abileri tokatla. Anarşiste selamlar Kızıldere tokatta.
Merhaba, ne yapıyorsunuz?
He?
Bilin bakalım ne oldu? Arabaya bir şeyler oldu.
Ya.
Hiç sanayiye geldin mi hayatında?
Gelmedim, sayende geldim.
Fethiye'de sanayiye geldin.
Evet, Fethiye'de sanayiye geldim yani. Şu hale bak, çoluk çocuk rezillik içerisindeyiz ya. Oğlum ağlama bari de. <laughs>
Basit bir şey ya. Basitmiş.
Hemen olur muymuş?
Ya bir şey yokmuş da yine de biz geldik işte. Kötü mü oldu?
Kötü olmadı tabii canım.
Sonuçta uzun yol yapıyoruz.
E yani. Ama arabayı stop ettikleri için sıcak oldu.
Hı.
Mecbur buraya geldik. Acıktım da karnım acıktı.
Hı.
Ben de keyif yapıyorum.
<laughs> Arda'yla benim ilk sanayim.
Evet.
<laughs> Arda.
Ben de keyif yapıyorum.
Sen keyif yap zaten, başka bir şey yapmıyorsun.
O nerede olsa bir şey buluyor kendine ya.
Evet. Evet, yarım saatlik mesafedeyiz şu an ama otelde şu an yemek kalmamıştır diyerekten.
Evet, kalmamıştır ya.
Evet. Şöyle bir yere geldik.
<laughs>
Çok güzel.
Hasan gel.
Böcekler car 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 car.
Oy. Deyince böyle dikkatim oraya geldi. Car car car.
Oğlum o kadar da büyük alma taşı lan.
Yavaş yavaş.
At.
Ver.
Merhaba.
Bu Hasan'ın en sevdiği şarkı.
Evet. Sene 2025. Bir tane gül. Gül bir tane. Alo güldü işte, güldü güldü güldü.
Şimdi biz Bodrum Otel'e gidiyoruz. Biraz da orayı gezelim dedik.
Gezelim de.
Biraz da orayı gezelim dedik.
Durmuyoruz. Ege bölgesini gezeceğiz herhalde.
Evet, Ege bölgesindeki bütün otelleri gezmeye karar verdik. Şimdi Bodrum'a gidiyoruz. Yoldayız. Çocuklar uyudu. Ben çektim az önce ama şarkı çalıyordu.
Aa, o olmaz.
Olmaz mı? Dur.
Bu sayılır.
Şimdi bebişkolarımı çekeyim.
Hadi çek bakalım.
Bakın bebişkolarım uyuyor. Bir dakika önce şöyle kendimi çekeyim. Bakın burada bu minnoş nasıl yatıyor. Yatışa bakın. Yatışa bakın. Anam, Hasan'ın kafası düşmüş. Şöyle. Hasan da uyumuş. Otelimize geldik, yerleştik. Sen neye bakıyorsun hayatım ya? Böyle.
Bir sürü şey var otelde.
Ne var? <laughs> Ay dur dur dur. Gün batımını çekeyim. <gasps> Nasıl güzel. Görünmüyor ama.
Nasıl gördün?
Neden? Heh, şöyle göründü. Çok iyi. Şöyle etrafı göstereyim size.
Aqua 5'te kapanıyormuş Hasan.
O zaman yetişelim yarın.
Yarın 5'e kadar.
Şimdi değil. Hasan'a Arda'ya yaptığımız yatağa bakın. <laughs> Beşik istemedik, böyle bu koltuğu kullanırız dedik.
Arda nerede?
Değil mi anniş? Değil mi aşkım? Hadi yemeğe gidelim.
Hadi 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 hadi.
Koşun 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 koşun.
Benim telefon şarjda dursun ya.
Tamam. Yoruldum ben arkadaşlar.
Sen de mi taşıyayım?
Taşı <laughs> bebek arabasının altına da beni koyun. <laughs> Hava güzel ama. Ay, saçlarımı da yaptım.
Ben de bizi çekiyorsun zannediyorum.
Gelin hadi.
Bizi çekmedin mi sen daha demin?
Çektim. Gelsenize.
Ha, ama senin yüzünü çekiyor şu an.
Evet biliyorum, şu an benim yüzümü çekiyor.
Bas bas. Hayır öyle değil.
Ne istiyorsun be adam ya?
Teknolojiyle çok barışıksın ya maşallah.
Barışayım tabii.
Hemen kapıyorsun.
Niye küs olayım? <laughs> Hasan pancar gibi olmuşsun Hasan. <laughs> Yanaklarından haberin yok herhalde.
Ne oldu? Elin kör oldu.
Bak bakayım. Kıpkırmızı yanakların. Şu hale bak, dudakların bile kıpkırmızı olmuş.
Dudaklar zaten kırmızı oldu.
Evet.
Babamın bile kırmızı oldu.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz Hasan, anlat bakalım.
Şimdi
Hasan anlatsın. Nereye gidiyoruz şu an?
ana.
Etini.
Neyi? Etkinliğe.
Dün herkes koştura koştura gelmiş.
Heh.
Ayaklarını da uzatmış öyle oturuyordu.
Evet.
Oraya mı çekiyorsun?
Hayır, seni çekiyor.
Sanki oraya çekiyorsun gibi.
Yo, seni çekiyor.
Şimdi beni çekiyorsun.
Evet.
Şimdi biz önceden gidiyoruz. Yatacağım sandalyede.
<laughs> Ay. Oh esti.
Vay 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 vay.
İşte bir yanlışlık yok mu hayatım?
Bu işte bir yanlışlık mı var?
Evet, bunları senin bana getirmen lazım. Evde zaten ben sana getiriyorum.
Ama evet.
Ne.
Eti.
<laughs> Hep senin yüzünden. Hep beni yoruyorsun.
Başka bir şey unuttun mu? İyi, bacaklara bak.
Ya her yerimi sinek yemiş. Tutamayacağım onu, sen tut.
Ama bunu indirmemiz lazım.
Neyi?
Orada inmeyelim bence, gel buradan inelim.
Tamam.
Hilal çekimde yine.
Ne oldu?
Çekimde misin?
Yemek çeşitlerini çekiyorum ki eve gidince bana fikir olsun.
<laughs> Neler varmış neler. Arkadaşlar oh her şey çok güzel ya. Bak bizi çekiyor. Merhaba.
Merhaba.
Kendini çek. Merhaba.
Ne istemiyor?
Buradayız. Annen gelmez ya orada.
Ha böyle gelirim. Gel. Atla bir göreyim. Ay beni atacak sandım, babana belli oldu. <laughs> Bir şey ister misiniz efendim?
Ben ne dedim size?
Ha? İster misiniz? Hayret bir şeysin ya.
Oh.
Hasan bir bak bakayım.
Oh.
<laughs> Nasıl yandı ya?
Karardı çocuk.
Ben bileyim ki bir yere geleceğiz mi? Ben nereden bileyim?
Biz o kadar yolu boşuna mı geldik? Bir yere gidiyoruz işte. Tatile ne demek tatil?
Ben sadece tatilde duracağız zannetmiştim. Ben nereden bileyim?
E biz yürüyerek gidiyoruz, sen de yürü.
Ha.
Allah Allah.
Bu ne o zaman? Bu var.
Sen de aşağı
Oldu mu? Gezmen oldu mu?
Oldu işte, böyle yerler istiyordum ya.
Ha.
Götürmüş beni, hiç kimse yok, bomboş yerler.
Ha. Gayet elit bir yere götürmüştüm ama yani.
Tabii tabii. Siz yokken babam beni buraya getirmişti.
Evet.
Şu şeylerden hatırladım. Teknelerden hatırladım.
Neylerde? Tamamen uyduruyor.
Niye gelmiştik?
Tamamen. Bizi hayatımızda ilk defa Turgut Reis'e geliyoruz.
Hiç de bile gelmiş.
O Marmaris'tekini diyor. Şu an tamamen uyduruyor.
Nasıl?
Hayatımızda gelmedik Turgut Reis'e. Bodrum'a geldik.
Ama böyle...
Gümbet'e, Yalıkavak'a geldik. Turgut Reis'e hiç gelmemiştik. Evet.
Bak motora bak.
Ama bu korsan gemileri benziyor.
Ben biliyorum böyle uyduracağını.
Motora bak.
Evet, çok güzel.
Ama benziyor. Sanki burada motorla da
Aha. Yani onların minyatürleri bu aslında ama sen yine de.
Evet, onlar çok devasa şu an parke.
Allah Allah bak şimdi ya. Allah Allah.
Sus, motora da binmiş.
Şu Marmaris'teki o koca neydi onun adını unuttum. O zannediyor.
İyi be. Tamam. Anımın içine ettin.
Biliyorum zaten böyle bir şey saçmalayacağını biliyorum zaten.
Anımın. <laughs> Şöyle bir yer vardı, oturmuştuk. Dondurma yemiştik.
Evet.
Oraya.
Değil. Biz buraya hayatımızda ilk defa geliyoruz.
Sus, ne bozuyorsun olsun.
Yani Bodrum'da 3 yer var zaten. Turgut Reis, Gümbet, bir de Yalıkavak.
Allah. Aa, babası balon.
Tabii.
Ha, pardon. Nerede bu dondurma Hasan ya? Al bakalım hadi. Hadi Hasan. Hasan nerede bu dondurma?
Hasan yakalayamadın. Ne?
Peçete olsun.
Hasan aslında hızlıydı.
Peçeteyi yiyeceksin işte.
Al bakalım Hasan'cığım, tekrardan görüşürüz. Bak yine yakalayamadın. Al bakalım. Bak düştü ya. Afiyet olsun Hasan'cığım.
Teşekkür et.
Ne? Halime bakın ya.
Evet, ayakta emziren ilk anne.
Evet.
Yürürken emzirdi.
Yürüyerek emzirdim, şu halime bakın ya.
Yürü bakalım. Hadi bakalım artık gidelim.
Acelen ne? Niye çıkıyorsun hemen?
Bir sürü eşya var daha.
Tamam olabilir. Gel 2 dakika daha ya.
Oğlum adam geliyor 2 dakika.
Gelsin, belki daha işi var, gelmeyecektir. Kendimi de göstereyim. Ben de böyle hazırlandım.
Ben bunu sırtıma nasıl takacağım şimdi?
Daha az çantayla gelmiştik. Çantalar her zamanki gibi giderken fazlalaşıyor. Değil mi anneciğim?
Toparlan.
Arda, tatil buraya kadardı. Gidiyoruz.
Toparlan.
Artık gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Eve gidelim mi?
Gidiyoruz.
Oyuncaklarımız, pizza yeriz, tablet oynarız.
Evet, tatilimiz bitti. Pert olduk. Yolumuz da az kaldı.
Eve gidince işler beni bekliyor. Hiç gitmek istemiyorum. Şuradan başka bir yere falan mı gitsek?
Hiç enerjim kalmadı. Gelirken nasıldım, dönüşte nasıl? Bu video burada biter. Görüşürüz. Bay bay deyin.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.